Başımıza bir musibet geldiğinde ne yapmalıyız? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim bir musibet esnasında sahibimiz Allah'tır, döneceğimiz yerde O'nun huzurudur derse, Allah Celle Celaluhu onun musibetini sarar, tedavi eder. Onun akıbetini güzel yaparak ona kendisinden hoşnut olacağı güzel bir bedel, bir halef verir. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem kandili sönünce inna lillahi ve inna ileyhi raciun dediği, buna karşılık bu bir musibet midir diye sorulduğunda, evet, mümine eziyet veren, üzen her şey onun için musibettir diye cevap verdiği rivayet edilmiştir. Ümmü Seleme radıyallahu anha şöyle demiştir. Ebu Seleme, Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem başına bir bela gelen herhangi bir Müslüman, İnna lillahi ve inna ileyhi raciun diyerek Allahu Teala'nın emrine sığınır ve ey Allah'ım, bu musibetin senden geldiğini biliyorum. O halde ona karşılık bana mükafat ver ve ondan daha hayırlısını bana nasip et derse, Allah Celle Celaluhu onu o belaya karşılık mükafatlandırır ve ona daha hayırlısını bedel olarak verir dediğini bana anlattı. Ümmü Seleme radıyallahu anha devamla, Ebu Seleme ölünce ben bu hadisi hatırladım ve inna lillahi ve inna ileyhi raciun dedim. Daha sonra Cenab-ı Hak Ebu Seleme'nin yerine bana Hazreti Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem koca olarak nasip etti demiştir. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle demiştir. Allah Celle Celaluhu, müminler Allah'ın emrine teslim olup ona yönelerek başına gelen bir musibet esnasında inna lillahi ve inna ileyhi raciun dediği zaman kendisinin onlara o mümin için üç özellik, yani Allah'tan mağfiret, rahmet ve hidayet yolunu gerçekleştirme nimetlerini takdir ettiğini haber vermiştir. Fahruddin Errazi, Tefsir-i Kebir, Mefatihül Gayb, Cilt dört, sayfa doksan dört, on beş Eylül, Mevlana Takvimi.